Herkese merhaba. Bugün vücudumuzun bölümlerini göreceğiz. Evet, vücut. Vücut. Vücudumu gösteriyorum. Baş. Baş. Beyin. Bu memnun olmak demekti. Şimdi yine bu parmağımı kullanacağım. Beyin. Başımın üstünden. Saç. Saçımı gösteriyorum. Saç. Kıl. Kıl. Göz. İki gözlerimi gösteriyorum. Kirpik. Kirpiğimi kıvırıyorum. Alın. Kaş. Çene. Burun. Diş. Damakta da damağımı gösteriyorum. Damak. Yanak. Yanaklarım. Kemik. Bu işaret aynı zamanda boş da demek. Kemik boş anlamına geliyor. Damar, damar ya da damar. Kan, kan. Yumruğumu burnumun üzerine koyuyorum. Damar, kan. Bugün çok kanım aktı gibi. Kol, bacak, diz, dizim, bilek, bilek. Parmak, parmağımı bu şekilde gösteriyorum ya da bu şekilde de yapabiliriz. Boyun, boynumu gösteriyorum. Bugün çok boynum ağrıyor. Sırt, sırt. Ayak aynı zamanda ayakkabı demek. Ayak. Ayakkabı da anlamına geliyor. Böbrek, böbreğimi gösteriyorum. Akciğer, akciğer. Karaciğerde de kara, bu işaret kara demek. Karaciğer ve göğüs, göğüs. Bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.